A1 Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi A1 Capital Yönetim Kurulu Danışmanımız Sayın Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar Duygu Hanım, hoş bulduk.
Şimdi hemen isterseniz yavaş yavaş yayınımıza başlayalım. Biraz makro veri açısından biraz daha sakin geçiyor aslında ama istiyorsanız geçen hafta piyasa katılımcıları anketi vardı. Oldukça önem verdiğimiz bir konu aslında. Hemen size onu yöneltmek istiyorum. Piyasa katılımcıları hem aylık bazda hem de yıl sonu enflasyon beklentilerinin yükseldiğini görüyoruz. Siz bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle tabii Kasım ayı enflasyonu ile ilgili düşünceleriniz neler? İsterseniz yine enflasyon rakamlarıyla başlayalım.
Evet, tabii enflasyon beklentileri, toplumdaki enflasyon beklentileri çok önemli. Çünkü yani fiyatlama davranışları aşağı yukarı buna göre şekilleniyor. Beklentiler de hedeflerle ilgili bir ilişki yoksa veya bir inanç yoksa işler çok zorlaşıyor. Bu bağlamda baktığımızda Türkiye'de uzun süredir finans sektörünün, yani piyasa katılımcıları anketi adı altında finans sektörünün beklentileri açıklanıyor. Son yıllarda da hane halkı ve reel sektörü de ayrı ayrı açıklanmaya başladı sektörel enflasyon beklentileri olarak. Bunların para politikası açısından aslında en önemlisi reel sektör diyebiliriz. Çünkü fiyatlama davranışını esas belirleyen orası. Ama daha geç geliyor onlar. Yani ay sonuna doğru göreceğiz son veriler sonrası nasıl şekillendiğini. O yüzden piyasa katılımcı anketi de piyasalardaki hareketler açısından, beklentiler açısından önemli oluyor. Bu bağlamda son veriler Ekim ayında enflasyon beklentinin altında kalmasına rağmen yıl sonu ve 2026 sonu enflasyon beklentinin yükseldiğini gördük. Birinci sonuç, beklentiler kötüleşmeyi sürdürdü. Yıl sonu 32.2, gelecek yıl sonu da 23.2'ye yükseldi. Yani yükseliş sürdü. Bir süredir zaten bir yükseliş vardı bu beklentilerde. Bunu gördük. Bunun dışında yakın vadeye ilişkin önemli bilgiler de anketten görebiliyorsunuz. Yani finans sektörü aylık olarak enflasyonu ne bekliyor, politika faizini ne bekliyor gibi veriler de bu anketten gözlenebiliyor. Öyle baktığımızda mesela Kasım'da 1.6 düzeyinde bir aylık enflasyon beklentiyi, Aralık'ta 1.2, Ocak'ta da 3.3 gibi bir enflasyon beklendiği görülüyor. Yani bu beklentiler mevsimsel eğilimlerle uyumlu gibi olduğunu söyleyebiliriz. Politika faizi içinde mesela enflasyondan bahsettiğim yıl sonu 32.2 idi. Politika faizinin yıl sonu 38.3 diye medyan çıkmış ama aslında bu tabii 100 ila 150 baz puan Aralık toplantısında indirim beklentisinin şekillendiği anlamına geliyor. Gelecek yıl içinde 27.8 gibi bir yıl sonu politika faizi görüyoruz ki yaklaşık 10-11 puanlık bir gelecek yıl politika faizinde indirim piyasanın hani medyan senaryosu diyebiliriz. Hep burada tabii konuştuk, hani genel olarak para politikası ile ilgili enflasyon raporu geçen haftalarda da konuştuk. Bana Aralık için çok farklı bir şey söylemiyor. Piyasadaki beklentiler geçerli diyebiliriz ama gelecek yıl beklentisi biraz düşük geliyor bana. Yani fazla bir indirim bence bu senaryo bana biraz fazla geliyor ama bakalım göreceğiz. Yani son Merkez Bankası'nın verdiği sinyaller biraz daha sanki faiz indiriminin daha sınırlı olabileceği yönünde ama uygulamayı göreceğiz demiştik. Burada beklenti olarak enflasyondaki düşüşün üzerinde bir faiz düşüşü bekleniyor. Yani bu da reel faizin daralacağı, azalacağı, makasın kapanacağı anlamında bir sonuçta karşımıza çıkmış. Olumlu gelişme olarak Kasım enflasyonu 1.6 beklendiğinden bahsetmiştim ama son dönemde piyasalardan gelen sinyaller özellikle gıda tarafında, meyve sebze tarafında bayağı düşüşler olduğunu, fiyat düşüşleri olduğunu, bayağı ılımlı gittiğini bu ay itibariyle gösteriyor. Ben ön tahmin olarak 1-1,5 aralığında Kasım gelir diye söylemiştim. Bu tahmin aralığının alt sınırına doğru yaklaşma ihtimali artıyor gibi. Böyle bir durumda yıllık enflasyon da gerileme gösterecek. Onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yıl sonu için biliyorsunuz 31-33 aralığı beklentisi var. Bu aralığın hani Kasım bu şekilde gelirse bu aralığın orta noktasını aşma ihtimali azalır. 31-32 aralığında şekillenebilir gibi gözüküyor. Son olarak da yine ankette kur beklentileri tabii önemli oluyor. Orada da bu yıla benzer bir senaryo görüyoruz. Nedir? Enflasyon 23.2 bekleniyor gelecek yıl. Ama kur artışlarını ki gelecek yıl, gelecek 12 ay sonrası 50'nin biraz üzerinde bir kur bekleniyor dolar kuru.
Bu da yaklaşık 18.6 gibi bir yıllık artışa işaret ediyor. Yani enflasyonun önümüzdeki dönemdeki enflasyonun yine birkaç puan altında kalır gibi bir senaryo çizilmiş.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Hisse bazlı değerlendirme yapmıyoruz. Bugün daha çok makro konuları konuşacağız. O yüzden o tarz sorularınız varsa Haluk Bey'e iletiyor olacağım ama maalesef dediğim gibi Perşembe günü Mustafa Keskitürk'te bir yayınımız olacak. Hisse sorularınızı orada yanıtlayalım dilerseniz. Şimdi isterseniz diğer konulara da geçelim. Tabii hafta içine baktığımızda bazı veriler de geldi. Mesela konut fiyat endeksini takip ettik. Konut fiyat endeksi %31 artı artarken yıllık bazda en yüksek artışını biz Ankara bölgesinde olduğunu görüyoruz. Peki reel anlamda da açıkçası %1'lik bir daralma var konut fiyat endeksinde. İsterseniz biraz da konut fiyat endeksini değerlendirelim.
Evet, yani orada aylık olarak veya yıllık olarak uzun süredir hani yataya yakın bir seyir var. Enflasyona da oldukça paralel diyebiliriz. Çok ufak bir reel olarak azalış gözleniyor. Bu reel azalış daha fazlaydı. Ama konut satışlarının da iyi gitmesiyle yani daha doğrusu dipten bir dönüş olduğunu görüyoruz konut satışlarında. Fakat konut satışlarında da Ekim rakamları iyi gelmedi. Yani Ekim'de bir yıllık bazda bir yükseliş eğiliminin durduğunu gördük. Bunun devam edip etmeyeceği bundan sonrası için önemli olacaktır. Yani inşaat maliyetleriyle beraber bakıldığında inşaat maliyetlerinin enflasyonun altında, orada da enflasyonun altında bir artış olduğunu görüyoruz. Özellikle malzeme maliyetleri düşük kalıyor işçilik ücretlerine göre. Bunun da aslında konut fiyatlarını artışı sınırladığı söylenebilir. Sadece yukarı çeken etken olarak konut satışları vardı uzun süredir. Orada da bir yavaşlama gözleniyor. Yani mevcut faiz görünümünde de burada önemli bir hızlanma beklenmemeli. Enflasyona paralel seyir büyük ihtimalle sürecek gibi duruyor.
Merkezi yönetim bütçesine baktığımızda Ekim ayında 223 milyar TL'lik açık verdiğini görüyoruz. Bütçe gelirlerinde ise yıllık bazda %49'luk bir artış oldu. Tabii TÜFE'ye baktığımızda aslında reel düzeyde bir artış olduğunu görüyoruz Haluk Bey. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani bu yıl genel olarak hem Ekim olsun hem genel yılın ilk 10 ayında olsun gelir artışları gider artışlarının üzerinde kaldı. Bu belli ölçüde harcama kontrolü olduğunu gösterirken gelir tarafında da ekonomik aktivitenin ilk yarıda güçlü olmasının getirdiği dolaylı vergilerdeki toparlanma, başta KDV, ÖTV olmak üzere bunun etkilerini gördük. Gelir vergisi tahsilatları doğrudan vergi olarak önemli bir kalem olan gelir vergisi tahsilatları da bu yıl oldukça güçlü gitti. Bir tek kurumlar vergisi zayıf gidiyor. Şirket karları ile ilgili. Dolayısıyla orada biraz daha sıkıntı olduğunu gösteriyor ama bütün bunlara rağmen yani bütçe açığı milli gelir oranında bu yılı 3.6 açık şeklinde bitirmesi planlanıyor, hedefleniyor. Şu anda 3.9 gibi bir seviyede. Yani yukarı yönlü sapma riski var ama sınırlı olacak gibi. Hedefin çok uzağında olmayan bir gerçekleşmeyle bütçe bitecek gibi duruyor.
Ekonomik aktivite tarafına geçtiğimizde ise üretim endekslerini takip ettik. O tarafı nasıl yorumlarsınız? Özellikle aktivite tarafında biraz PMI ile verileri sonrasında yavaşlama görmüştük. Üretim endeksleri ne yorumlayalım istersiniz?
Tabii yani PMI gibi, güven endeksleri gibi şeyler öncü gösterge. Onlar hani tam aktivitenin gücü anlamında net bir sinyal vermiyor. O yüzden üretim endeksleri milli gelir anlamında daha önemli oluyor. Onu da en son Eylül verilerini gördük geçen hafta. Bu önemli bir gelişmeydi. Yani üçüncü çeyreği de şekillendirmiş oldu. Orada çeyreklik bazda baktığımızda sadece sanayi üretimi ve ticaret sektörlerinin çeyreklik olarak biraz zayıfladığını, yani negatif olduğunu çeyrekten çeyreğe değişimin gördük. Onun dışında hizmet, inşaat ve perakende satışlar, özellikle perakende satış ve inşaat bayağı güçlüydü. Perakende satışlarda çeyreklik 3.1 gibi bir artış vardı. Bir hayli güçlü. İnşaatta da 7.8 gibi bir artış vardı. Bu yıllık olarak tabii rakamlar yıllık olarak daha çok şey ifade eder. Milli gelir büyümesi 1 Aralık'ta açıklanacak 3. çeyrek onun açısından. Böyle baktığımızda bütün sektörlerde yıllık bazda artış olduğunu gördük. Sanayide 5.4, hizmette 3.4, inşaatta 26.3, ticaret sektöründe toplam ve perakendenin toplamı olarak %10.4, perakende de 13.8 gibi birçoğunda çift haneli olmak üzere artışlar 3. çeyrekte gözleniyor. Böyle baktığımızda ikinci çeyreğe benzer bir görünümden söz edilebilir. Hafif de olsa bir yavaşlama var ama ikinci çeyrek güçlüydü. Yani çeyreklik değişim büyümede 1.6 olmuştu. Muhtemelen bu çeyrekte sınırlı olacak gibi gözüküyor. Yatay, hafif pozitif ama bir yavaşlama gözleyeceğiz. Milli gelir açısından da 3,5-4 aralığında bir büyüme açıklanabilir. Daha önceki çeyrek 4.8 olmuştu. Bu da hani beklentiler dahilinde diyebiliriz.
Teşekkürler Haluk Bey. Yurt dışına değindiğimizde ise bu konuda FOMC tutanaklarını takip edeceğiz. Tabii ki Fed'in geçmiş ayda yaptığı 25 pipslik faiz indiriminin bugün tutanaklarını görüyor olacağız. Oradaki beklentileriniz neler, yani tutanaklardan neler çıkabilir? Diğer taraftan da hükümet 43 gündür kapalıydı, artık açılmaya başladı. Oradan da veri akışı gelmeye başlayacak. Önümüzdeki faiz indirimi konusunda bir sinyal gelir mi buradan? Merkez Bankası'ndan, FED'den bir faiz indirimi bekliyor musunuz Aralık ayında? Çok kısa isterseniz yurt dışını değerlendirelim.
Elbette. Şimdi zaten o kadar çok bir Fed üyelerinin konuşmaları oldu ki toplantı sonrasında ve birçok farklı görüş de dile getirildi. Daha doğrusu yani indirim yönünde görüş bildiren üye sayısı yine azdı. Başta Miran ki önceki toplantıda 50 baz puan indirim istemişti. Onun dışında Waller'ın ki o da bir önceki toplantıda indirim isteyenler arasındaydı. Sonra genele uymuştu. Onlar dışında genel olarak Fed üyelerinin Powell'a yakın durduklarını gördük. Verilerde, veri yokluğunda da temkinli konuştular. Faiz indirimi hani kesin bir karar değil. İşte veri görmemiz lazım. O kadar emin değiliz. İşte enflasyonla ilgili daha henüz rahatlamak için erken falan gibi konuşmalar oldu. O yüzden o kadar çok konuşma oldu ki özetlerde çok ilave bilgi çıkacağını zannetmiyorum. Orada da özetlerde de bu görüş ayrılıkları karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Oradan fikir edinmek zor olacak ama veriler sizin de altını çizdiğiniz gibi 43 gün aradan sonra veriler yavaş yavaş görmeye başlayacağız ama bayağı tabii bazıları problemli olacak. Mesela enflasyonun Ekim ayı için açıklanıp açıklanmayacağını bilmiyoruz. ÜFE'nin açıklanacağı duyuruldu. Eylül için biliyorsunuz sadece TÜFE açıklanmıştı Eylül için. Sanıyorum gelecek hafta ÜFE açıklanacak. Ama TÜFE'nin hani Ekim için açıklanıp açıklanmayacağı belli değil. Dolayısıyla bayağı yine bir karanlıkta gidiş olacak. Ama onun öncesinde yarın tarım dışı istihdamı göreceğiz. Bu çok kritik tabii. Çünkü istihdamla ilgili elimizde sadece şimdiye kadar ADP raporları, özel sektör istihdam raporları oldu. Orada da bir zayıflık karşımıza çıktı. Özel sektörde istihdam kaybı olduğunu gördük. Bunun ne ölçüde genele yansıyıp yansımadığını yarın anlayacağız. Piyasa fiyatlaması bu Fed üyelerinin temkinli konuşmaları nedeniyle bayağı azaldı. Yani indirim bekleyenler biliyorsunuz bir ara 95'lerdeydi.
45'lere kadar geriledi. Yani neredeyse hani indirim beklemeyenler ağır basmaya başladı ama bence bu değişebilir. Özellikle yarından itibaren verilerin gelmesiyle beraber daha toplantıya da var. 10 Aralık'ta yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden tekrar ana senaryo ki Fed'in ana senaryosu olduğunu biliyoruz. Yine piyasa fiyatlamasında da gözlenebilir diye düşünüyorum.
Haluk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama biliyorsunuz ki her hafta çarşamba günü saat 3'te Haluk Bey ile birlikte yayın yapmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya çarşamba görüşmek dileğiyle.
İyi günler.